Arkadaşlar bakın, uzun zamandır soruyordunuz siz de. Ee, nasıl itemleri satarım? Nasıl envanterimdeki itemleri satarım? Örnek şöyle bir crossbow'um var. Bunu şuraya tıklayıp üzerine Trade Extraction diyeceksiniz. Trade Access Extraction Stone ile bunu extract edeceksiniz. Daha sonra bakın. Bunları geçelim. Ee, Auction House'a gelelim. Sell diyelim. Bakın bunu satabiliyoruz. Bunu yirmi beşe koyalım. Direkt satılır. Böyle itemlerinizi, mavi itemlerinizi böyle böyle satarak çok rahat Lucent kasabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hatta şu an bile satılmış olabilir. Koyduğum, koyduğunuz gibi gidiyor zaten bu itemler. Mavi itemler zaten ihtiyacınız yok. Evet. Bu şekilde itemlerinizi satabilirsiniz. İtem niye satılmıyor vesaire demeyin. Bu şekilde itemleriniz çok rahat satılabilir. Mesela benim e, Store Manager'ımda biraz daha item var. Bunları da bu şekilde koyup Lucent kasabilirim. Mesela şunları kullanmıyorum. Tıklayıp Trade Extension diyelim. Tabi bunu taştan lazım. Taşınız yoksa ee, satamazsınız. Yani satıp bol bol taş alıp taşları da nereden alıyorsunuz? Onu da göstereyim. Şuraya gidelim. Pardon, yanlış yere geldim.
If you need it, welcome. Yes. See you next time.
Şu an <laughs> kafam durdu. Heh, buradan. Bakın buradan çok rahat alabilirsiniz. İki tane daha alalım. Bu guild kontratlarla alınıyor. Guild kontrat görevlerini yaparsanız çok rahat alabilirsiniz. Ee, aynı şekilde şunu da satalım. Millet de kullanıyor. Mesela şu Great Sword'da şöyle tıklayıp extract edelim ve Auction House'da bunu da kırka satalım.
Weapons dediğiniz zaman bakın. Raid dediğiniz zaman bakın burada bayağı bir item satılıyor ve bunları alıyorlar. Çok fazla alan var. Niye alıyorlar? Çünkü trade'leri için alıyorlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde de alırsanız ee, satabilirsiniz. Bu da küçük bir rehber olsun.